Abi yolda başına gelen ilginç olay var mı? Biraz bir düşün istiyorsan.
Vallahi Volvo da bir tek ilginç olay geliyor.
<laughs> Volvo.
Çünkü o kayıyor.
He.
Yani virajlarda kayıyor. Karlı havalarda, yağmurlu havalarda virajla kayıyor yani bak.
Peki bu kaymasının sebebi ne abi?
Şasisinden kaynaklı.
Yani şase uzun mu kısa mı?
Şasiden kaynaklı. Şasi kısa. Kısa.
He.
Şasisi kısa olduğu için şey yapıyor. Makaslamaya kalkıyor böyle. Arabayı L şeklinde getirmeye çalışıyor sürekli.
He, dorse çekiciyi itiyor.
Yani çeker lastikler kayıyor.
He he.
Makaslamaya çalışıyor araba sürekli. Yani işte ona dikkat etmeleri gerekiyor.
Aynen.
Viraj şey yağmurlu karlı havalarda.
Aslında insanlar Volvo'yu çok güvenilir biliyor yani.
Yani zaten güvenilir bir araba.
Hı hı.
Ama işte şasisinin kısalığından Volvo'nun çekerleri kayıveriyor hemen işte.
Evet.
Bir tek o sıkıntısı var yani.
Anladım.
Yani manda yaşamadım ben şu ana kadar. Ama şu an MAN kullanıyorum. 540 kullanıyorum.
Hı hı.
Yani manda yaşamadım. Zaten MAN'ın şasisi uzun şasi zaten.
Ya ben güzel ya.
Araya da bile giremiyor zaten.
Şu an aynen yanımızda.
Hı hı. Arasına da bile giremiyor zaten biliyorsun arkada şeyle ayaklarınla beraber indirdiğimiz ayak arası çok dar yani.
Evet.